Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler gönderiyorum. Niye ekranda bu baba yiğitleri tutarak sohbete başladığımı merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü bir önceki sohbetin kahramanlarıydı Bülo ile Sülo. Hatırlatma yapmak istedim. Dedim ya, her fırsatta hatırlatmamı yapacağım. Bülo ile Sülo arkadaşlar, biri Sivas'ın, yani iki arka bahçe takımı, biri Sivas'ın, diğeri de Karagümrük'ün etkili yetkili kişileri. Bülo Sivasspor'un hocası. Sülo Karagümrük'ün her şeyi, sahibi, patronu, başkanı. Aklınıza ne tür ünvanlar geliyorsa hepsini verin arkadaşlar Sülo'ya. Sülo biliyorsunuz, Sülo Süleyman Zurna, şey pardon, Hurma, Hurma, Süleyman Hurma arkadaşlar. Yaşlılıktan böyle karıştırıyorum soyadları. Sürekli yani Süleyman Zurna diyoruz ya, Süleyman Zurna değil. Ersan Çelik, Süleyman Burma, oh, hayır Hurma, Hurma, Hurma. Yediğimiz hurma var ya, adamın soyadı bu, Hurma. Neyse, şimdi bu Süleyman Hurma Beyefendi, Karagümrük Kulübü'nün sahibi, başkanı Süleyman Hurma Beyefendi ile Bülent Uygun, Sivasspor'un teknik direktörü, anlı şanlı, tüm zamanların da en etkili teknik direktörüdür. Anlı şanlı Bülent Uygun Beyefendiler Sivas ve Karagümrük takımlarının Galatasaray'la oynayacakları maçlarda özel olarak görevlendirilmiş, kendilerinden özel olarak görevler bekleniyor. İki muhterem değerli Fenerli şahsiyetten Bay Ali Koç ya da megafonlu adam ya da işte falan filan neyse, bunlardan tarihi görevler bekliyorlar. Galatasaray'ı vurun, kırın, parçalayın, işte cezalı duruma düşsün, puan kaybı yaşasın, o olsun, bu olsun. Fenerbahçe maçına işte Galatasaray yaralı çıksın, eksik çıksın, Galatasaray Fener'in gerisinde çıksın puan olarak. Yenin, yenin diyor. Puan kaybettirin diyor. İki puan sen kaybettir, üç puan sen kaybettir. İşte biz Galatasaray maçına aslanlar gibi zaten e, eğer ortamı da diyorlar istediğimiz gibi oluşturursak Galatasaray maçına seyircisiz çıkacaklar. Nasıl? Galatasaray'ın sahasını kapattırıp tribünlere de seyirci aldırmayacaklar. Bütün bunların altyapıları yapılıyor. Burma emmim, Süleyman Burma emmim zaten daha önce söyledi. Hurma, Bay Hurma dedi ki şey, UEFA ve FIFA dedi Türk futbolunu takip ediyor. Tescil etmeyecek. Yani kaza rıza diyor. Galatasaray şampiyon olursa UEFA ve FIFA tescil etmez diyor. Hadi lan anca gidersin diyeceğim de demiyorum.
Ama yalnız bu tabii Sülo emmim, Sülo emmimin şöyle bir özelliği var. FIFA Başkanı Infantino bu abiyi arıyormuş. Abi, Sülo abi ver elini öpeyim. Ben şu konuda sıkıştım, bana yardımcı ol diyormuş. Bu da herhalde diyordur. Bak Türkiye'de abidik gubidik numaralar oluyor. Fenerbahçe şampiyon olamazsa ha tescil mescil işlerini merak etme Sülo. Sen o işi bize bırak. Infantino o iş bende diyormuş. UEFA Başkanı da o iş bende diye mutlaka beyefendiye garanti veriyorlardır. Değil mi arkadaşlar? Yani bunları göz ardı etmeyelim. Şimdi bizim sohbetimizin konusu, bundan önceki sohbetimizin konusu bunun üzerineydi. Merak edenler, benim bu girişimi, üç dört dakikalık girişimi merak edenler bir geriye dönsünler, o sohbeti izlesinler. Bülolu mülolu sohbeti izlesinler. Arkadaşlar şimdi durun, önce şuradan bir güzel şöyle gönlünüzü gözünüzü açacak şu renklerle başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz tabii bir taraftan bu dalga dümencilerin yazacakları senaryoları nasıl oynayacaklarını anlatırken, bunların ne tür roller içerisinde olacaklarını anlatırken, çayımız bugünkü ofis sohbetimizde çay da var arkadaşlar. Hep var çay da ben almıyordum ama bugün çayla yaptık sohbetimizi. Biraz soğumuş ama neyse yine de işe yarar. Evet, Galatasaray biliyorsunuz artık şampiyonluk için, yirmi dördüncü şampiyonluk için geri sayıma geçti. Önünde işte anlatmaya çalıştığımız önce Sivas, sonra Karagümrük, sonra Fenerbahçe maçları var. Ben Galatasaray'ın Fenerbahçe maçına normal koşullarda şampiyon olarak çıkacağını hep söylüyorum, inanıyorum. Çünkü rakip takım, şu anda ikinci sırada olan takımın bundan sonra maç kazanması öyle kolay bir iş değil. Ama kıyaklar oluyor, o oluyor, bu oluyor, oluyor da oluyor. Neyse, işin o kısmını bir tarafa bırakalım. Güzel olan, güzel olan böyle gidecek, böyle gidecek. Her türlü pisliğe rağmen böyle gidecek. dört puanlık farkla peki Ali Sami Yen'e gelecekler. Gelecekler mi? İşte orada da endişeler var, tereddütler var. İşte bundan önceki sohbetimizde anlatmaya çalıştığımız gibi gelmemenin yollarını arayacaklar. Gelirlerse de tribünde Galatasaray taraftarının olmaması için her türlü pisliği puştuğu yapacaklar. Yapacaklar da yapacaklar. Oraları da geçelim. Ne yaparlarsa yapsınlar göreceğiz. Bütün mesele Galatasaray diyor ki kardeşim ben bir ilke imza atacağım. Nedir o? Bize bir kupa yetmez diyor. Yani şimdi yirmi dördüncü şampiyonluk kupası yetmez diyor. Ne nedir? Benim diyor şu anda İkinci kupaya ihtiyacım var. Hani Urfa'da kazandığımız bir kupa var ya, hem diyor zamandan tasarruf olsun, hem de işte şudur budur. Siz o kupayı da lig şampiyonluğu kupasını hani Ali Sami Yen'e getireceksiniz ya, elleriniz mahkum getireceksiniz. Çünkü Galatasaray arkadaşlar hani ne pahasına olursa olsun, ne olursa olsun malum takımın üstünden geçecek ve şampiyon olacak. O ayrı dava. Ama kupayı da federasyon, madem ki şampiyon Galatasaray Fenerbahçe maçında belli olacak, o zaman hani onlar öyle diyorlar, ben ondan önce belli olacağını biliyorum da, o zaman diyorlar kupayı getirirken süper kupayı da getirin. Biz iki kupayı bir arada alalım. Hem de siz federasyon yetkililerine ayrıca bir daha gelip Ali Sami Yen'e kupa verin, bilmem ne verin falan. Bunlara gerek kalmasın diyorlar. Yani Galatasaray diyor ki bize bir kupa yetmez, iki kupayı birden isteriz o maçta diyorlar. Güzel. Şimdi bir kupaya ama bir de biraz da haksızlık var tabii. Yıllardır kupanın kuyruğunu, kulpunu göremeyenler şimdi iki kupa bir arada getirilir de rakibe verilirse ne yaparlar onu bilemem tabii. Evet, sarı kırmızılı güllerin, lalelerin arasından bu Galatasaray son dört maçta dört puan kaybetmez başlığıyla karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar. Şimdi gazeteler döndüler. Bunlar çevir gazı yanmasın yapıyorlar. Artık manşetleri Galatasaray'la süslüyor, süslüyorlar. Dolayısıyla Galatasaray başlıklarını böyle bu güzel başlıkları sıkça görüyoruz. Kerhen de olsa, istemeden de olsa, içleri kan ağlayarak bu başlıkları atıyor da olsalar atmak zorundalar. Çünkü Galatasaray, ben daha önce adamın eline veriyor böyle işte bir takım bilgileri. Onlar da Galatasaray'ın ellerine verdikleri bilgiler ışığında bu başlıkları atmak durumunda kalıyorlar. Hani ben hep söylüyordum, bu Galatasaray adama etek giydirir, olmadı bikini giydirir, olmadı tanga giydirir, olmadı. Daha ilerleri giderse bunları Taksim Meydanı'nda, Sultanahmet Meydanı'nda çıplak bile gezdirir arkadaşlar. Anladınız siz ötesini. Kurcalamayın. Ne diyor şimdi bunlar, bu baba yiğitler? Galatasaray diyor son dört maçta dört puan kaybetmez. <clears throat> Kaybeder mi? Anlatmaya çalıştığımız her türlü puştuğa, pisliğe rağmen ben de aynı fikirdeyim, kaybetmez. Şimdi geçelim bakalım öbür başlıkta neymiş arkadaşlar.
Aslan'ın planı çifte kutlama. Ha, deminden beri ben anlatıyorum ya. Ya gazel okuyorum ya. Gel getir şu başlığı. Anlayın. Aslan'ın planı çifte kutlama. Galatasaray Süper Kupayı almak için acele etmiyor. Diyor ki <clears throat> ben şimdi diyor Süper Kupa, Süper Kupa istemiyorum diyor. Örneğin bu Sivas maçında. Niye? Benim diyor önemli maçım var. Ben konsantrasyonum falan da almayacak diyor. Ama diyor bundan sonraki kendi sahamda oynayacağım son iç saha maçında istiyorum kupamı diyor. Şampiyonluk kupasını da istiyorum, Süper Kupamı da istiyorum diyor. İşte bu baba yiğitlerde Aslan'ın planı çifte kutlama diye başlık atmışlar. Bağırları yana yana bu başlığı atmışlar. Yapacak da bir şey yok. Ne yapsınlar? Atacaklar. Bak Aslan'ın hedefi işte çifte kupaymış. Bu arada arkadaşlar <clears throat> Arda Güler değil mi? Son günlerde manşetlere çıkıyor. Real Madrid'in son maçında gol attı. O golle Real Madrid kazandı. Hatta Alaba'yla e, David Alaba var biliyorsunuz. Real, daha önce Bayern Münih'te oynuyordu. İyi bir Galatasaraylı. İşte diyor ki David Alaba diyor Galatasaraylı diyor. İşte bana diyor bak ben Galatasaraylıyım sen de Fenerlisin diyor. Çocuk da söyleyemiyor Galatasaraylı olduğunu herhalde. Ya da söylüyor da e, Alaba açık etmiyor. Bak diyor Fenerbahçe'yi kazandırdım diyor Arda Güler. Evet isteseydi giderdi ama Fenerbahçe'ye para kazandırdı çocuk. Gitti. Ama Galatasaraylı olduğunu biliyoruz. Zaten isminden dolayı da anlarsınız. Aslan Yusuf'u istiyormuş arkadaşlar. Böyle bir manşet atmışlar. Aslan Yusuf'u istiyor. Yusuf biliyorsunuz işte Trabzon kökenli. <clears throat> Lille'de oynayan bir futbolcuydu. Yazıcı. Eğer fut, e, sezon sonu mukavelesi bitiyormuş. Vallahi Yusuf Yazıcı kötü bir futbolcu değil. Kendini futbola verir. Oynamak isterse Galatasaray'ın e, suyu, Florya'nın suyu, ekmeği, havası iyi gelir ve aslanlar gibi de oynar. Yedi bela aslan diye başka bir başlık atmışlar. <clears throat> Evet. Galatasaray'ın arkadaşlar son dönemlerde rakiplerine nasıl sahayı dar ettiğini bunlar da gayet net bir şekilde söylüyorlar. Vara, vara, vara arkadaşlar. Yabancı hakem oturduktan sonra Galatasaray üç maçta on bir gol atmış, bir gol yemiş. Birileri de VAR'a yabancı hakem oturttuktan sonra sadece altı gol atıp dört gol de yemişler. Aslında bu hani yabancı hakem yabancı hakem diyordu ya. Ali Koç Galatasaray'a çok büyük bir kıyak yaptı aslında. Ne yaptı? VAR'a yabancı hakem getirerek kendini şapa oturttu. Galatasaray'ın önünü açtı. Hey yavrum be. Böyle oluyor işte bu işler.
Bu Mertens kaçmaz diye başlık var. Sarı Kırmızılı kulüpte Belçikalı oyuncunun geleceği masada. Arkadaşlar bu Fenerbahçe'nin bazı kıl kuyrukları vardı ya, hani bir tane vardı ya, ayırmıştım, elime gelirse gösteririm. Bir kıl kuyruk vardı. Hani Pedro, bu Mertens diyor, Pedro'nun sağ ayağı bile etmez diye kıl kuyruk ahkamlar kesiyordu. Yani bunlar arkadaşlar şimdi de Mertens'e övgüler yağıyor. Ama Mertens'in de maşallahı var arkadaşlar ya. otuz yedi adam otuz sekizine girdi. Ne top oynuyor ya. Ne top oynuyor. Sahada basmadık yer bırakmıyor. Helal olsun. Profesyonellik ve ahlaklı olmak demek ki böyle bir şey arkadaşlar. Zirvede fark var. Evet arkadaşlar. Cimbom'un atanı ve tutanı rakiplerini solladı. Eee fark var tabii. Hani bir grubun şarkısı vardı ya, aramızda büyük fark var diye. Atanla tutan farkı tabii. Aramızda fark var. Fark var. Koskocaman bir fark var hem de. Arada Muslera var. Arada kim var? Arada arkadaşlar Icardi var. Saplamanın mucidi var. Hedef yetmiş milyon. Bakın arkadaşlar, Galatasaray iki transferden kasasına yetmiş milyon euro sokmayı planlıyor. Bu üçe çıkarsa rakam da yüze çıkar. yüz milyon euro. Ha sahi bunların vardı ya, Ferdoş vardı. Ferdoş Beşiktaş maçından sonra abim eğleniyor böyle. Oo, yandan yandan diyor. Daha bir daha görüp göreceği eğlence o. Bazıları da diline dolamış. Ya bu Türkçe bilseydi gitmezdi oraya diyor. Demek ki Türkçe bilmediği için eğlenmeye gitmişler falan filan. Her neyse arkadaşlar, Galatasaraylı futbolcuların değeri böylesine katlayarak artarken birilerinin sadece değeri hayali rakamlar üzerinden konuşuluyor. Bunu biliyoruz. Aslanla yarışa girilmez diyor. Aslanla yarışa giren ayvayı yer. E yediler. Ama akıllanmıyorlar. iki bin yirmi dörtte raconu kesti. Dayı Kerem. Dayı Kerem arkadaşlar bambaşka bir güzellik, bambaşka bir futbolcu. Harbiden Dayı Kerem'in tavırları, hareketi arkadaşlar bir başka güzel. Adam da yalnız on numara futbolcu. Ben tahmin ediyorum bak, Avrupa Şampiyonası biliyorsunuz Almanya'da yapılıyor. Alman milli takımında da bir, bir dönem oynadı. Tekrar Alman milli takımına ben çağrılacağına inanıyorum Dayı Kerem'in. Hele o son maçta Adana Demirspor'a sapladığı gol neydi öyle ya? Ne sapladı baba ya? Ne sapladı? Evet arkadaşlar, işte Galatasaray'la Aslan'la kimse yarışa giremez. Girerse boyunun ölçüsünü alır ve de Dayı Kerem'in son durumu burada anlatılıyor. Burada Yusuf hamlesi denmiş. Geçelim. Çok da üzerinde durmayalım arkadaşlar.
Burada da arkadaşlar Icardi'nin, ki bunu artık alıştık. Her yerde biz bu sevgiyi görüyoruz. En son Adana Demirspor maçında da çocukların, gençlerin Icardi'ye karşı olan sevgisi, muhabbeti. Arkadaşlar söylemiştim size, Real Madrid'de oynayan Arda Güler'in takım arkadaşı ki Bayern Münih'ten oraya gitti. Çok da iyi bir futbolcu. Dünyaca da tanınan birisi. Alaba. Alaba, David Alaba arkadaşlar. Arda diyor ki David Alaba Galatasaraylıymış. Ee, onu söylüyor bana sürekli. Sen Fenerbahçelisin, ben Galatasaraylıyım diyor. Ee, bunu Arda söylüyor. Daha önce de söyledim. Arda da içinden diyordur ki ben de Galatasaraylıyım ama sana bunu söyleyemiyorum. Belki de söylemiştir de açık etmiyorlar yani. Bu baba yiğit biliyorsunuz tehdit yapıyor, tahrik yapıyor. Yapmaya devam etsin. Önemli değil. Geçelim, geçelim, geçelim. Biz güzelliklere bakalım. Arkadaşlar burada Galatasaray taraftarlarının Sivas maçında, ondan sonraki maçta oluşturacakları bu güzellikler var. Bu güzellikleri zaten anlatmaya gerek yok. Bunları sadece yaşarsınız. İşte bu kaliteli, bu yıldızlar topluluğu insana bunları yaşatıyor, yaptırıyor. Değerli kardeşlerimiz, <clears throat> burada ne diyor? Evet, Dayı Kerem geliyor. Dayı ya, dayı. Ha, harbiden dayı arkadaşlar. Bambaşka bir güzellik. Ki e, rahmetli Mustafa Cengiz Başkan'ın da işte o Hakanlarla, Makanlarla ilgili, kahveci İrfanlarla ilgili açıklamaları vardı. Ben onlar için Galatasaray'ın geleceğini tehlikeye atmam. Eli yazarım çekleri veririm. Kimse bir şey der mi dedi. Demez. Ama ne oldu? Olmadı. David Alaba diyor, kardeşim Arda'nın tek kusuru Fenerbahçe forma. Fenerbahçe'de forma giymiş olması diyor Alaba. Ve neredeyse diyor tüm Madrid'de oyuncuların Galatasaray taraftarı yaptım diyor. <clears throat> Alaba arkadaşlar böyle. Neredeyse diyor tüm Madrid'de oyuncuları gördüğünüz hepsini Galatasaraylı yaptım diyor. Demek ki Arda da bunların içine giriyor herhalde. Zaten Arda'nın isminden bakın. İşte Alaba'nın da böyle güzel de bir sevinci var arkadaşlar. Eee Galatasaray söz konusu olunca bunlar oluyor değerli kardeşlerimiz. Fazla söylemeye gerek yok. Bu arkadaş da işte buralarda şov yapıyor. Ona geçiriyor, buna geçiriyor, sallıyor. İşte yok e, penaltımsıydı falan diyor. Ondan sonra da kim bize nasıl davranırsa öyle davranırız falan. Yani işte bu penaltımsı menaltımsı yani olmaz bunlar ya. Ondan sonra da tahrik diyor. Lan kim kimi tahrik ediyor? Ha, biraz biraz bakalım akıllı olmak lazım. Dayı Kerem arkadaşlar, Dayı Kerem bambaşka bir güzellik. Şu gole bakın arkadaşlar, dönüyor, vuruyor, böyle saplıyor.
Helal olsun. Ne diyelim? Saplamanın mucidi. Erik Derrick Köhn. Sol bek sol bek diyorlardı. Var mı? O yalayıcı yıkayıcılarda daha sol bekle ilgili tek kelime var mı? Yok. Çünkü ne oldu abi? Ee, Köhn herkesin dilini kapattırdı. Bu baba yiğit kim abi? Bu baba yiğit bakın burada gösteriyor. Fenerbahçe maçında, Fener Beşiktaş maçında Karagümrük'ün oyuncusu he, Fenerbahçe Karagümrük maçında tribündeydi. Oynamadı, oynamadı. Bu da malum bir şahsiyet, Fenerbahçeli bir tip. Icardi'yi karakola şikayet etmiş. Yurt dışına e, sürün, gönderin, biz mutsuz oluyoruz falan diye ciddi ciddi de röportaj vermiş. Icardi diyor, beklemediğim pozisyonda gol atınca cinnet geçirdim. Karakolu arayıp şikayette bulundum. Icardi'yi yurt dışına asın, göndersinler, sınır dışı. Televizyonu kırdım diyor. Adamın gol atmadığı takım yok diyor. Lütfen artık ülkeden git Icardi diyor. Ali abin de öyle diyor ama işte olmuyor be. Olmuyor, olmuyor. Burada da başka güzellikler var arkadaşlar. Devam edelim. Ha arkadaşlar, hazır böyle e, fotoğrafta şey görüntülere bakarken ben ben İsmail, karakterli İsmail abimiz, Arap İsmail abimizin güzel bir konuşması geldi. Sizi bundan mahrum edemem. Bakın neler yapmış bir görün.
Ne yaptığımı bilen bir insanım.
Heh, doğru.
Ne yapacağımı da bilen bir insanım.
Helal olsun.
Başkalarının ne söylediği hiç umurumda bile değil.
Helal olsun lan sana.
Yaptıklarım ortada, yapmaya da devam edeceğim.
Bravo.
Ben takımıma güveniyorum.
Yaşa.
Güçlü bir oyun yarattık sezon başından bugüne kadar. Sonuçta Olympiakos maçında üç sıfır geriye düşmemize rağmen ben kulübede dik duruşuma devam ettim.
Bak.
Bu ne demek oluyor?
Ne demek oluyor?
Ben takımıma ve oyuncularıma güveniyorum, kendime güveniyorum.
He? Yaşa.
Sonuçta maçı üç ikiye getirdik. üç üç, dört üçte bitebilirdi.
Bak üç ikiye getirdik, seviniyor.
Sizin dediğinize katılıyorum.
Yenilmişler ama iki...
Sanki biz üç sıfır, dört sıfır mağlup olmuşuz gibi algı yaratılıyor.
He, tabii üç iki yenilmiş.
Ben oralara takılmıyorum. Biz kendi işimizi yapmaya devam ediyoruz. Ben demin de söylediğim gibi Samandıra'da oyuncularımla gece gündüz yatan, kalkan, çalışan, onların ne vereceğini, ne yapacaklarını çok iyi bilen bir antrenörüm. Hayatımı ben bu işe vermişim. Sonuçta beni eleştiren eleştirebilir ama ben ne
Ha, bu arada bakın işte Ferdi dedim ya. Bak nasıl eğleniyor çocuk. Eğleniyor. Şampiyon olmuş gibi eğleniyor. Helal olsun sana. Bravo, bravo Ferdi. Eğlen, eğlen koçum. Ha Serdar da var orada.
Ne yapsınlar abi? Garipler. Başka nerede eğlenecekler? İşte arkadaşlar onların halini gören bizim çocuklar böyle gülüyorlar. Bizim saplamacılar böyle gülüyorlar. Ee, ancak onların bu haline böyle gülünür işte. Bu fotoğrafa dikkatle bakın arkadaşlar. Hedef yirmi dört, konsantrasyon. Başka, başka söylenecek bir şey yok arkadaşlar. İşte hedef belirlenmiş, her türlü pisliğe, puştuğa, dalga dümene, üç kağıda rağmen Galatasaray ve Okan Hoca hedefini belirlemiş. Hedef nereye gidiyor? Bu malum yağcılar, yalakalar, ne kadar Fenerli varsa, ne kadar Beşiktaşlı varsa T R T'ye doldurulmuş. Her gün Galatasaray'a sallıyorlar. İşte bu adam, bu bir rezalettir. Adana Demirspor maçı öncesi Adana Demirspor'un Galatasaray'a karşı oynamayacağını, bilmem ne yapmayacağını ama Fener olsa Fener'e karşı oynayacağını söylüyor. Galatasaray'da da kaleci Muslera bu adamın bu söylemlerine rağmen dört tane beş tane pozisyonu çıkarıyor. Diyecek de bir şey yok. Yani bunlar, bunlar hep böyle konuşacaklar. Maalesef işte Türk futbolunun geldiği nokta ve kükreyen bir aslanımız arkadaşlar. Ve, ve arkadaşlar yirmi dördüncü şampiyonluğun resmen ilanını bekleyen işte aslanlarımız. Aslanlar bekliyor. Hazır. Her şey hazır. Ne yaparlarsa yapsınlar Galatasaray'a herhangi bir şekilde engel olmaları mümkün değil kardeşim. Neyse arkadaşlar, bu e, sohbetimizin de sonuna geldik sayılır. Gazetelere yansıyan başlıklardan bir hatırlatma daha yapalım. Bu Galatasaray son dört maçta diyor arkadaşlar dört puanlık farkı kapattırmaz, dört puan kaybetmez diyor. Ve burada da esas başlığımız neydi arkadaşlar? Aslan'ın planı çifte kutlama. İşte asıl mesele bu arkadaşlar. Aslan'ın planı çifte kutlama. Galatasaray malum hem lig şampiyonluğunu kazanacak hem de kazandığı Süper Kupa var. Bunların ikisini bir arada, iki kupayı bir arada alacak. Artık bir kupa kesmiyor, iki kupa lazım Galatasaray'a diyoruz. Noktayı koyuyoruz. Değerli kardeşlerimiz, beğenelim, paylaşım yapalım. Galatasaray'da her şey yolunda gidiyor. Fazla ayrıntıya gerek yok. Son derece dikkatli, kararlı, ciddi bir şekilde istekli, tempolu bir şekilde çalışıyorlar. Ve de hedef tabii ki yirmi dördüncü şampiyonluk. Geriye sayıma zaten geçildi.
Ama önümüzdeki günlerde Galatasaray'la ilgili sizlere çok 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 güzel bilgiler vereceğiz. Çok keyifleneceksiniz, çok mutlu olacaksınız değerli kardeşlerimiz. Şimdilik noktayı koyalım. Fazla ayrıntıya girmeyelim. Sahaya girmeye gerek yok. Biz sadece kuşların, kuşların çevirmeye çalıştıkları dolaplarla ilgili bilgilerle yetinelim şimdilik. Hepinize enişten saygılar, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın değerli kardeşlerimiz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşımı unutmayınız. Abone olmak biliyorsunuz parayla değil. Bunu da hatırlatalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.